Doktor Ramadan Ömer, Abdülkahir'in Delail-i İkaz ve Esrarül Belagatı konulu sunumlarını yapacaklardır. Cüneyt Hocam da tercüme konusunda yardımcı olacak.
أهلا بكم في هذا الجمع الطيب الكريم في هذه الليلة المباركة من ليالي شهر رمضان الخير والبركة في العشر الأواخر. سنتحدث إن شاء الله في إيجاز غير مخل حول قضية اللفظ والمعنى وما ترتب عليها من نظرية أوسع، وهي نظرية النظم التي أدت إلى مناقشة قضية الإعجاز في القرآن الكريم.
Evet, Ramazan-ı Şerif'in bu son 10 gününe denk gelen bu güzel gecede sizlere muhabbetlerimi, selamlarımı arz ederek başlamak istiyorum. İnşallah ben de bu lafız ve buna dayalı olan hususlarla ilgili olarak sizlere icaz çerçevesinde konuşmaya gayret edeceğim. تفضل Şeyh Ramazan.
نعم. هذه القضية ليست قضية جديدة، وليست أيضا قضية خاصة بالعرب، نوقشت لدى اليونانيين قديما، ونوقشت لدى كل الحركات الأدبية القديمة والحديثة، وتحدث عنها أيضا حديثا وبصورة جديدة، وتستحق الوقوف عليها ليفي شتراوس وديسوسير في النقد الأدبي الحديث.
Bu sadece Araplarla ilgili bir problem değil. Sadece Arapçanın bir problemi değil. Diğer dillerde de, diğer kültürlerde de, diğer medeniyetlerde de, mesela Grek medeniyetinde de böyle bir takım efendim tenkitlerin olduğunu, böyle bir takım çalışmaların olduğunu özellikle söyleyebilirim.
تاريخيا وبسرعة كان أفلاطون يرى بأسبقية الوعي على المادة، وينطلق في هذا من إيمانه بالفلسفة المثالية، وهذا الرأي أيضا شاركه فيه في العصر الحديث هيجل الذي كان يعطي العقل أهمية كبرى.
لو سمحت ممكن الأسامي تكرروا أستاذي.
أفلاطون وهيجل.
أيوة.
Bu konuya Eflatun'un da değindiğini, Hegel'in de onu takip ettiğini biliyoruz. Onu takip ettiği bu meseleye ta ilk asırlarda bu konuya el attıklarını ve bu konu üzerinde düşündüklerini biliyoruz. Bu çerçevede inşallah konuyu izah etmeye gayret edeceğim. Naam, fadıl.
عربيا هذه القضية تخص ثلاث جهات بعينها: أصحاب الكلام وأصحاب الأدب وأصحاب اللغة. نعم.
Ashabul kelam,
أصحاب الأدب، وأصحاب
eyvah, وأصحاب
اللغة.
اللغة. طيب.
نعم.
Eyvah. Bu konuyu biz özellikle şu çerçevede değerlendirmemiz gerekiyor. Arapça bağlamında düşünecek olursak, özellikle kelime esaslı, kelimeyle ilgilenen akımlar, edebiyatla ilgilenen akımlar, bir de sözlükle, sözle, söz dizimiyle ilgilenen akımlar. Arapça bağlamında biz bu ayrımların ve bu tasnifin yapıldığını görüyoruz.
حديثنا عن عبد القاهر ونظريته في النظم والمعنى، ولكننا سنورد في عجالة أربع اتجاهات تناولت قضية اللفظ والمعنى. أولاها وهو اتجاه مهم، الجاحظ الذي انتصر لللفظ وكان يرى أن المعاني مطروحة في الطريق يعرفها العربي والعجمي والعامي إلى آخره.
Evet, tabii bizim konumuz Abdülkahir Cürcani ama ona geçmeden önce özellikle başka bazı simalardan da bahsetmek istiyorum. Mesela Cahız. Cahız özellikle mana ile ilgili olarak mana yolda adeta kaybedilmiş bir unsur olarak değerlendiriyor. Daha fazla lafzın üzerinde durduğunu, lafızla ilgili ağırlık bastığını bu vesileyle söylememiz gerekiyor. Cahız.
جاء بعد الجاحظ ابن الأثير وابن رشيق، وكلاهما حاول التوفيق بين اللفظ والمعنى.
Evet, İbnül Esir'le İbnül
رشيق وابن
onlar da efendim Cahız'dan sonra gelen lafız ve mana arasındaki ilişkiyi irdelemeye çalışan iki ayrı şahsiyettir. Onlara da efendim özellikle dikkat çekmek istiyorum.
لكن عبد القاهر بما قدمه من جهود في النقد وفي الحديث عن بلاغة القرآن الكريم عبر كتابيه العملاقين الكبيرين أساس البلاغة وإعجاز القرآن الكريم، حديث آخر ومختلف عن كل ما قيل قبله.
Evet, tabii bu kendisinden önceki değerli simalardan bahsettik ama özellikle Abdülkahir Cürcani'nin efendim çalışması Esrarül Belaga, Icazül Kur'an bu konuda gerçekten kendisinden önceki çalışmaları fersah fersah geçen çok kıymetli iki eser olduğunu ve bu konuda adeta abideleştiğini ifade etmek istiyorum.
عبقرية عبد القاهر الجرجاني لا تنفي أنه استفاد من جهود من سبقه، خصوصا من جهود الفقيه الأديب النحوي ابن قتيبة، وكذلك الأديب الجاحظ.
Cahız'dan ve Kuteybe'den istifade etmediğini söylemek istemiyorum. Tabii ki onların çalışmalarını da göz önünde bulundurmuş. Ancak onun kendisine özgün bir yaklaşımı olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çok değerli bir yaklaşımın olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani kendisi kendisinden öncekileri bir çizgide silip atmış gibi bir iddiada bulunmuyorum. Ancak onun çalışmalarının çok daha derin, çok daha efendim elle tutulur olduğunu özellikle ifade etmeye gayret ediyorum.
وحتى لا نضيع الوقت دعونا ندخل مباشرة إلى نظرية عبد القاهر الجرجاني في اللفظ والمعنى.
Evet, özellikle tabii fazla vakit kaybetmeden hemen biz Abdülkahir Cürcani'nin lafız ve mana konusundaki yaklaşımına özellikle giriş yapalım ki vakit kaybımız olmasın.
في عجالة تبرز أهمية هذه النظرية التي قدمها عبد القاهر الجرجاني حول اللفظ والمعنى أنها ارتبطت ارتباطا وثيقا بالإعجاز القرآني الكريم، بينما كانت عند من سبقوه هي محاولات نقدية للحديث عن الشعر العمودي وقوة الشعر أو ضعفه من خلال تجربة الشعراء الجاهليين تحديدا.
Biz özellikle Abdülkahir Cürcani'nin ehemmiyetini ifade ederken onun kendisinden önceki efendim eleştirmenlerin cahiliye şiiri üzerinde durup oradaki efendim mananın kaybolduğunu, lafzın efendim daha çok önemsendiği gibi hususlar üzerinde dururlarken Abdülkadir Cürcani ise özellikle Kur'an'ı nazara vererek, Kur'an'ın icazını nazara vererek çok değerli çalışmalar yaptığını ve Kur'an'ın üzerine yoğunlaştığını bilhassa ifade etmek isterim.
ومع أن جهود العرب كانت عظيمة جدا، حتى أننا نستطيع أن نقول أن كل النظريات النقدية الحديثة الأوروبية اعتمدت على جهود هؤلاء النقاد العرب، إلا أنها بالنسبة لما قدمه عبد القاهر الجرجاني تبدو ضيقة وضيقة جدا. وسنقدم لهذه المقاربة ثلاث محاور أساسية.
Evet, özellikle kendisinden sonra gelen özellikle batılı eleştirmenlerde, tenkitçilerde bilhassa bir takım çalışmalar nazara vermişlerdir. Ama Abdülkahir Cürcani'nin özellikle farkını özellikle birkaç noktada nazarlara vereceğiz ki diğerlerinden farkı ortaya çıksın ve bunun ehemmiyeti ve önemi bizim tarafımızdan bilinsin.
أولا، كانت علاقة اللفظ بالمعنى هي علاقة اللفظ بالصورة الذهنية المشكلة له، والمعنى هنا معنى معجمي، ولذلك كانت الألفاظ مفردة لا ترتبط مع بعضها البعض في أنسجة تركيبية كما سيبين عبد القاهر الجرجاني. لكن عبد القاهر الجرجاني أضاف إلى هذا اللفظ البسيط الذي يشكل معناه صورة ذهنية إلى المعنى الآخر المرتبط بالعقل، فيتحدث عن مفهوم ليتشكل إلى نظام وهو النص.
Evet, Abdülkahir Cürcani özellikle kelimenin zihinde tasavvur edilen manasından öte özellikle akli yönünü nazara vererek, akli ehemmiyetini nazara vererek onun manayla olan irtibatını, lafzın ve mananın arasındaki irtibatını çok derin bir şekilde tespit ederek aralarındaki ilişkiyi kuvvetlice tespit etmiştir.
ومع أن ليفي شتراوس حديثا ومن بعده سوسير أشار إلى أن نظرية الدلالة في علم اللغة الحديث، وبأن اللغة هي تحمل دلالات إشارية متعددة الأوجه، إلا أن نظرية عبد القاهر أوسع من ذلك من خلال علم النحو النصي الذي يتناول القرآن كله باعتباره كتلة معجزة من خلال وحدته العضوية ووحدته الموضوعية وأساس التركيب فيه.
Abdülkahir Cürcani'nin özellikle günümüz efendim edebiyatçılarının, tenkitçilerinin çalışmalarının çok çok ötesinde çok çok kıymetli çalışmalar ortaya koymasının sebebi bilhassa Kur'an bağlamında, Kur'an merkezli olarak nazara verdiği için gerçekten mucizevi bir şekilde kendisinin dışındaki gerek geçmiş gerekse günümüzdeki bütün bu alanda çalışma yapanların hepsini geride bırakacak kuvvette ve güçtedir.
والحقيقة أن كل من جاءوا خلف بعد عبد القاهر الجرجاني وتحدثوا عن قضية الإعجاز، سواء الباقلاني أو سيد قطب في كتابه أو النورسي أيضا في كتابه، كانوا قد اعتمدوا بشكل واضح على ما قدمه الجرجاني من نظرية النظم.
Evet, gerekse Bakılani, gerekse Bediüzzaman Hazretleri, Bediüzzaman Said Nursi, Cürcani'nin takdim ettiği bu ifade biçimine, bu manaya efendim ağırlık verme hususuna, Kur'an'ın icazında nazara verdiği hususlara çok büyük itimat etmişler, değer vermişler ve onu nazara vermişlerdir. Yani özellikle itimat edilir bir sima olması hasebiyle bunların Cürcani'yi nazara vermelerini haklı olarak vurgulayabilir ve ileri sürebiliriz.
فما هي هذه النظرية التي قدمها الجرجاني والتي نقوم بمدحها والتشويق لها إذن؟
Şu halde onun yöntemini nedir bu? Bu kadar övdüğümüz, bu kadar üzerinde durduğumuz, bu kadar biraz önce ifade ettiğimiz gerek Seyyid Kutup, gerekse Bakılani, gerekse Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin efendim kabul görmüş bunların nezdinde dediğimiz yöntemi nedir? Bunu ifade etmeye çalışalım.
الحقيقة أن الجرجاني حينما نظر إلى اللغة وتحديدا إلى القرآن الكريم أدرك أن القضية ليست في اللفظة، ففصاحة اللفظة، فاللفظة المفردة لا فصاحة فيها، وإنما المعول على التركيب. ورأى أن اللغة لها نظام تترتب فيه بحيث ترتبط الألفاظ بعضها ببعض من خلال نظام هو النظام النحوي، وهذا النظام النحوي هو نظام النحوي نظام متشابك يشكل البنية. هذه البنية تشكل النظم من خلال التقديم والتأخير وحسن وضع الكلمات وارتباط بعضها ببعض، تتشكل تلك القيمة الغاية في التصوير، وهي القيمة الأدبية المطلقة التي تجعل القرآن معجزا. فالمعاني هي روح، فهي روح للأجساد التي تحملها، أي النظام النحوي.
Muhteşem bir söz diziminden, bir kelimeden, bir manadan bahsetmek gerekirse Abdülkahir Cürcani'nin özellikle yönteminde sadece kelimeleri kelime bazında değerlendirmiyor. Kelimenin cümle içerisinde, kelimelerin birbirleriyle olan bağlantısı, özellikle Kur'an ayetleri bağlamında düşündüğümüz zaman, Kur'an ayetlerindeki o harika, o olağanüstü dizimi, kelimelerin önde gelmesi, sonradan gelmesi, yerlerinde herhangi bir kelime, şu kelime burada olsa daha güzel olur gibi bir hususu dahi nazara sunamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü o sadece kelimeleri kelime bazında değil, birbirleriyle olan irtibatları, cümlelerin birbirleriyle olan ilişkisi ve ondan ortaya çıkan muhteşem söz güzelliğini, edebi güzelliğini ortaya koyma bakımından değerini ortaya koyuyor. Sadece ve sadece kelimelerin bireysel olarak manaları üzerinde değil.
مع جهود عبد القاهر الجرجاني في هذه القضية بالذات، اللفظ والمعنى، لم يعد هناك داعي لبقاء مصطلح ثنائية اللفظ والمعنى. حل محله مصطلح جديد هو مصطلح النظم، ومصطلح النظم هو أوسع وأدق من مصطلح اللفظ والمعنى، لأن المصطلح اللفظ والمعنى سيبقى محافظ على فرديته، والمقابلة بين اللفظ والمعنى، والمعاني لا يمكن أن تتشكل بالألفاظ، ولا ألفاظ مؤدية لمعنى إن لم تكن لها دلالات. ولذلك رأى أن النظم هو تعليق الكلم بعضه مع بعض، وجعل بعضه يناسب بعضا، ويجمع هذا التنظيم ما يمكن أن نسميه وحي المعنى. وحي المعنى، هذا وحي المعنى ينطلق أولا من صحة النحو، ثم ينطلق من جودة الصناعة، ثم ينظر إلى ما بين اللفظ والمعنى من علاقات لغوية دقيقة، كاستخدام حروف الجر أو استخدام اللام، لام التعريف، أو على سبيل المثال اسم الإشارة بدل الضمير. هذه العلائق اللغوية كلها قدمت شيء نسميه النظم، من خلاله يبزغ المعنى.
Muhteşem bir değerlendirme.
Duyabiliyor musun?
Doğrusu benim de çok dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çekti.
Cüneyt Hocam, duyabiliyor musun? Cüneyt Hocam.
Duyuyorum Mehmet abi. Evet.
Vakit tamamlandı. Toparlayabilirsek hemen.
Son iki satır sadece.
Yani iki bir kişi mi saydınız?
Ben bitirdim. Ben bitirdim şu anda. İsterseniz en son iki satırı okuyabilirim. Zaten istediğimiz şeyleri hepsini yani bir şekilde biz
Şeyh, her husus
İkinci turda yapalım.
abi ifade ettiği hususu bir cümleyle toparlayayım çünkü bu arada kaynamasın.
Tamam.
Sadece bir cümleyle. Şimdi Abdülkahir Cürcani'nin özellikle Bakırlani, Bediüzzaman Said Nursi ve Seyyid Kutup gibi dahiler tarafından kabul edilen yönteminin orijinali şuradan kaynaklanıyor. O sadece lafız mana, lafız mana irtibatından ziyade o bir nazım üzerinde, bir söz dizimi üzerinde, kelimelerin bir bütün olarak değerlendirmesi üzerinde durmuş. Yani sadece bu kelime bu manayla iyi irtibattadır. Dolayısıyla bunlar iyi bir efendim kombinasyon teşkil etmiş değil. O kelimelerin tamamını bir bütün olarak, bazen diyelim ki işaret zamiri yerine efendim işte ismin kullanılması, bazen isim yerine zamirin kullanılması, bazen cer harflerinin kullanılması, kelimelerin birbirleriyle olan irtibatlarının bir cümlede bir bütüncül olarak değerlendirilme hususunu özellikle nazara vermiştir. Yani Abdülkadir Cürcani'nin yöntemi lafız ve mana arasındaki ilişkiden ziyade bir nazım meselesidir. Bir yani ibareyi bir bütün olarak nahiv güzelliği içerisinde efendim vahyin teşekkür ettirdiği bir mana vazifesi çerçevesinde değerlendirebiliriz diyor Sayın efendim Doktor Ramadan Ömer.
Abdülkahir el-Cürcani hakkında konuştuğum konu zaten yani Abdülkahir'den sonra gelen Es-Sekkaki şöyle bir şekilde kitabını yapmıştı. Onca sarf, sonra nahiv, en sonda belagat demektir. Yani nahiv belagat için bir temel olduğunu şöyle göstermek istedi. Belagat ya da i'caz eğer temel nahiv olarak temel olmazsa o zaman belagat olmayacak. عبد القاهر، هل الصوت مسموع؟ أتكلم باللغة العربية إذن. بإيجاز شديد حاول عبد القاهر الجرجاني أن يقدم لنا نظرية شاملة حول نظرية الإعجاز في القرآن الكريم، وأنها نظرية تقوم على بنية النص القرآني بأكمله، سواء أتناولنا هذه البنية من خلال الصور وهي معجزات، أو من خلال القرآن كله ببنيته الكلية بأنه كتاب كامل من الله سبحانه وتعالى لا يمكن الاتيان بمثله. مع أن هذا القرآن الكريم قد جاء بلسان عربي مبين يعرفه العرب كما يعرف، يعني لأنه لغتهم كما يعرفون أبنائهم، إلا أن التحدي وقع في قيمته البلاغية التي تستند على نظامه النحوي وطريقة التشابك الدلالي بين مفرداته. ومن هنا أراد أن يقول لنا عبد القاهر الجرجاني أن الإعجاز ليس في اللفظ، لأن اللفظ موجود على لسان كل عربي، وليس في المعنى، لأن المعنى أيضا يعرفه كل عربي، فكل عربي يمكن أن يقرأ القرآن سيدرك معناه، لكن الإعجاز يقوم في نظم هذا الكتاب من خلال علائق الكلمات والجمل والعلائق النحوية والعلائق الصرفية والعلائق البلاغية التي تؤسس لما يمكن تسميته الإعجاز البياني في القرآن الكريم.
Abdülkahir Cürcani'nin özellikle nazarımıza sunduğu husus şu. Araplar tabii ki Kur'an-ı Kerim'in dilini biliyorlardı. Araplar sonuçta. Kelimelerin manalarını biliyorlardı. Arapça çünkü sonuçta. Efendim kelimelerin sözlük itibariyle olan ne manaya delalet ettiğini de biliyorlardı. Sonuçta Arapça çünkü. Ama özellikle Kur'an-ı Kerim'in onlara meydan okuyuş noktası belagat yönüdür. Nahiv itibariyle belagat, sarfı itibariyle belagat, efendim kelimelerin birbirleriyle olan irtibatıyla olan belagat, efendim cümlelerin nazmı ve birbirleriyle olan irtibatı bağlamında belagat. Çünkü Çünkü Abdülkahir Cürcani'nin özellikle gerek kelimeleri tek tek gerekse bir bütün olarak Kur'an-ı Kerim göz önünde bulundurulduğunda evet Arapların ana diliydi ama onlara meydan okuyuş tarzı onun edebi yönüydü, fasahat yönüydü, belagat yönüydü, nazım yönüydü. Yani sadece mana değil, sadece lafız değil, lafız ve mana zaten vahiy yüklü olduğu için o bir büyük bir icaz eseridir. Ancak özellikle Abdülkahir Cürcani'nin nazarımıza sunduğu husus Kur'an-ı Kerim'in efendim üslubundaki kelimelerin birbirleriyle olan gerek nahvi bakımından irtibatı, sarf açısından irtibatı, kelimelerin diziliş şekli bu yönüyle Araplara meydan okuyor. Buyurun işte gücünüz yetiyorsa benzerini getirin. İşte biz buna ne diyoruz? İcaz diyoruz. İcazül Belaga diyoruz. İcazül Kur'an diyoruz. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam.
Evet. Veciz bir şekilde ifade ettiler. Tamam abi.
Bir soru vardı.
Evet abi. Buyurun.
Bir soru vardı. Geçen hafta siz Hariri'yi anlattınız. Bu hafta da Ramazan hocam Kur'an'ın lisanıyla, orijinal lisanıyla belagata yakışır tarzda, belagatı anlatıyoruz. Beli ve fasih bir tarzda Abdülkahir Cürcani'yi anlattı. Şimdi Abdülkahir Cürcani lafz-ı manayı öne çıkarıyor ve icazı Kur'an'ı öne aldığı görülüyor.
Evet. Evet.
Hariri'nin makamatıyla karşılaştırırsak yani ne diyebilir Ramazan hocam?
Makamatül Hariri.
Evet.
Makamatül Hariri ile birkaç cümle karşılaştırır mıyız?
Şimdi geçen Geçen hafta ben Makamat-ı Hariri'yi anlatmam hasebiyle bir cümleyle ben bir önünü açayım hocanın.
Tamam.
Malumunuz Makamat-ı Hariri'yi ifade ederken ben özellikle birkaç tane böyle muğlak efendim ifadelerle dolu birkaç tane eser örneği verdim. Mesela mühmel tefsir örneğini verdim. Efendim Savtu Safiril Bülbülü'yü örnek verdim. Dedim ki buralarda kelimelerin ağırlığı üzerinde, kelimelerin efendim süsü üzerinde, kelimelerin efendim hiç mana gözünde bulundurulmadan sadece kelimeler üzerinde durulmuş. Dolayısıyla İcazül Belaga, İcazül Kur'an efendim Cürcani ile Hariri mukayesesi. Tabii biz Hariri'yi geçen hafta da arz ettiğim gibi yani bir kalemde atıp onu şeylere düşürmemize gerek yok. Onun da çok güzel efendim dile hizmeti olmuştur, edebiyata hizmeti olmuştur. Hatta bazı eserleri vardır ki mesela diyelim ki büyük büyük efendim edebiyatçı geçinenlere yanlışlarını özellikle ayet ve Kur'an ayetlerinden örnekler vermek suretiyle onları düzelttirdiğini biliyoruz. Ne أستاذ رمضان، هل تريد أن تقول حول الحريري كقياس بين الحريري والمقامات؟
يعني الحريري يمكن قراءته في النقد التطبيقي كنموذج أسلوبي على اللغة العربية من خلال هذا النمط البلاغي الذي قدمه الحريري في مقاماته. والحريري في مقاماته من حيث الأسلوب هو يعني يمكن أن يدرس في المحسنات،
يركز على اللفظ هو.
سأقول المحسنات اللفظية.
المحسنات اللفظية.
نعم، لكن ما قدمه عبد القاهر الجرجاني هو في علم النقد النظري، kuruma sunmuştu. نظرية نقدية. وإذا أردنا أن نتحدث عن النظريات النقدية فإن يعني العرب قد حظيوا بهذه النظرية النقدية الكبيرة التي استفاد منها الغرب أيضا، خصوصا في ال yeni eleştiri و yapısalcılık وهذه النظريات التي تناولت البنية، يعني yeni yapıcılık ya da yapıcılık, yani post yapısalcılık، هذه كلها اعتمدت على نظام التركيب النحوي. ولذلك نحن نقول عن عبد القادر أنه ناقد وصاحب نظرية وليس أديبا، هذا هو الفرق.
Evet, yani sadece bir edebiyatçı değil, o aynı zamanda hem eleştirmen hem de nazarları manalara yönlendirmek suretiyle Abdülkahir Cürcani'nin kendisinden sonra günümüzde bile büyük eleştirmenlere büyük bir kapı açmış, ön açmış. Yani onlara bir örneklik teşkil etmiş. Onların o naam.
وفي علم التفسير قد فتح بابا واسعا للتفسير البياني للقرآن الكريم الذي استفاد منه من جاء بعده، خصوصا الزمخشري، ومن بعد الزمخشري كتاب البحر المحيط، ومن بعد يعني وحتى ابن عاشور في العصر الحديث، وسيد قطب وسعيد النورسي أيضا في كتاباتهم. فلو لم تخرج نظرية النظم عند عبد القاهر الجرجاني والرافعي أيضا تكلم في هذه القضية، لما رأينا هذه الجهود البديعة في تفسير القرآن الكريم.
Evet, özellikle Kur'an-ı Kerim tefsiri bağlamında, alanında da büyük bir çığır açmış. Özellikle Kur'an'ın nazmı üzerinde durmak suretiyle. Dolayısıyla kendisinden sonra gelen gerek İbn Aşur gibi günümüzde, gerekse Seyyid Kutup gibi, gerekse Hazreti Üstad'ın nazara verdiği hususlar gerçekten büyük bir çığır açtığını, tefsir alanında da, icazı nazara verme alanında, nazmı özellikle nazara verme alanında büyük bir çığır açtığını söyleyebiliriz.